Var. Akrabalarımızın evi var.
Duvar yaklaşık bir buçuk sene önce imalatı yapıldı. Ee, şu anda da duvarın çöktüğünü görüyoruz. Ee, zeminden kaynaklı olduğunu ben düşünüyorum. E, gerekli incelemeler bugün AFAD tarafından, İl Özel İdaresi tarafından yapıldı. Detaylı bir şekilde rapor çıkartılacaktır. Gerekli incelemeler devam ediyor. Köyümüzün ana yolu bu duvardan sonra yetmiş haneyi şu anda yolsuz kaldı. Üst tepeden e, Güneyköy'e bir bağlantı yolumuz var, dağ yolu. Şu anda orayı kullanıyoruz. Biz e, ilk anda taşların düştüğü andan itibaren kolluk kuvvetleri ile beraber gerekli her iki taraftan önlemimizi aldık. Yolu kapattık. Yaya bile geçit vermedik. E, şu anda da zaten kapalı duruyor. Kullanılamaz hale geldi. E, gerekli çalışmanın yapılmasını bekliyoruz. Tedbir amaçlı beş ev boşaltıldı şu an.
Yani bu yıkıldı. Saat beş civarı.